Arkadaşlar bugün sizlerle kedi oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer part 5'e geçtik. Evet, galiba part 5. 6 da olabilir, neyse. Galiba 5, evet 5. Bu sefer arkadaşlar 5. evimizi dağıtacağız. Arkadaşlar iş yerine en son falan çekeceğim onları. Ya da sırayla gidelim, sırayla. Arkadaşlar sıradaki evimiz yandan bakınca 3. oluyor arkadaşlar. Bu sefer Oscar'la yapacağım. Oscar'ı bayağı özledim arkadaşlar. Görevler aynı arkadaşlar. Artık ustalaşıyorum yani oyunda. Bol prolaşıyorum. Arkadaşlar Brawl Stars çekmek istiyorum ama aklıma çekecek bir şey gelmiyor Brawl Stars. Ne yapabilirim ki? Ay yastık var burada. Düşebiliyor muyum? Eyvah, ne yaptım lan? Ama bunun üstüne düşersem ne olur? Bir dakika dur. Arkadaşlar videoların yorumuna yazın. Ne oluyor mesela? Yani ne yapmamı istersiniz? Mesela part 1'in evinde şunu yap falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim anlamadığım bir şey var. Burada hiç insan yok. O kadar ağırım ki galiba üstüne çıkmamla kırılması bir oldu. Kanka mı yok? Heykel ya bu. Heykel. Hiç hareket etmiyor. Arkadaşlar şu anda video çekecek bir şey gelmiyor aklıma. Ben devam edeceğim arkadaşlar. He, shorts çekmek için aklıma bir şey gelmedi ama abone shorts'tan kazanılıyor bence. Arkadaşlar Roblox açılacak diyorlar ama onu çok merak ediyorum. Gerçekten açılacak mı arkadaşlar? Mustafa Başkan sayesinde açılacakmış diyorlar. İnşallah açılır arkadaşlar. Arkadaşlar onu artık bayram ilan edebilirim bugün. Roblox açılsın da daha bir şey istemem. Bakın bana göre en iyi oyun GTA 5'te dahil. Roblox abi, Roblox'ta en iyi oyun var mı? Size de sorayım bak, Roblox'ta en iyi oyun var mı? Yorumlara yazın. Abi çoğunluk yok yazar yani. Yok çünkü Roblox en iyi oyun abi. Roblox'ta oyun var yani. Arkadaşlar bugün zaten alacağımız kedi Duman. Duman'ı almaya çalışacağız veya Yuki. Lan nereye gitti? Galiba aşağı düştü. Neyse. Ben yapmadım diye sayalım. Uçan kedi olacağız arkadaşlar bak şimdi. Kafamız tavana değmesi çok saçma. Televizyon yere değmeden üstüne nasıl çatlıyor? Oyun çok saçma olmuş. Grafik değil, kedimiz şu anda renkli üstünde bir şeyler yapışmış gibi duruyor. İğrenç. Şimdi sandalye, hızlıca sandalyelerimizi silelim arkadaşlar. Ne kadar sürmüş? 3 dakikada bayağı bir görev yaptık ha. Televizyon, tamam. Aa, burada görevler varmış. Burada görevler var. Devam diyelim.
Arkadaşlar galiba bunlar şu anda maç yapacaklar, birbirine dövecekler. Anlamıyorum arkadaşlar. Dur. Oğlum fareden korkmuyor, benden mi korkuyorsun ya? Dur al sen omzunu çıkabiliyor musun? Dur. Aa ablanın kafasını çık. Dur. Abla abla. Karşısındaki galiba çocuk çok küçük. Aa kulaklara bak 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 kulaklara bak. Çok tatlı oluyor. Bak bak neyse arkadaşlar görevimizi yapalım biz. Başka bir yer yok ya. O da minnacık. Fare. Evde halı yok ki. Abi evde halı yok. Abi zaten ev banyoda halı olmaz. Adam kendine 2 saattir bakıyor. Makine fırçalasını anlayacağım da ne yapıyorum böyle be? Lan banyoda tabak ne alaka? Ben bir şey yapmadım. Ben şu an sadece tuvaletini yapan uslu bir kediyim. Arkadaşlar ben sadece tuvaletini yaptım. Hiçbir şey yapmadım. Aha halı. Hatta fare de var. Önce fare halı kaçmıyor. Gerçi fare de kaçmıyor. Burada duruyor bu arada da. Ama dışarı çıkıyor. Bu da bitti. Arkadaşlar hazır mısınız? Bitiyor abi. Kaç dakika oldu? Oha 4 dakikada bitti lan. Arkadaşlar menüye 4753 para kazandık. Arkadaşlar şimdi istediğimiz Yoki'yi alabiliyoruz arkadaşlar. Oscar'la da oynadık. Oscar'la da oynadık. Şimdi artık Yoki ile oynayacağız. Ya şuna bak çok güzel. Yuki bu. Alalım. Aldık Yuki'yi. Kostüm de mi alsam? Ama kostüm param yetmez ki. Çok pahalı kostüm. Çamaşır alabilirim belki. Arkadaşlar yeni kedi alma video biraz daha uzuyor. O yüzden kısa videolar böyle şeyler ekliyorum. Buna asker olmaz ki. Dur. Ne yapabilirim ki buna? En iyisi böyle sade kalsın. Gözlük takabilirim belki kediye. Bunu kediye gözlük takıyorum. Nasıl bir beyin bu? Gözlük. Ama kediye gözlük mü takılır? Dur olsa olsa şapka takılır. Dur. Şapka seç. Ama kulakları taşıyor. Gözü gözüküyor.
Bunu alsak mı? Güzel durdu. Ya bir dur ya. Tırmalamayı bırak be. Tırmalamayı bırak be. Bakayım. O güzel bir şey yok mu abi? Dur param bitmesin ya. Yok ya, güzel değil mi arkadaşlar? Bir sonraki part 6'da görüşmek üzere arkadaşlar. Part 6'da da Yuki'yi kullanacağım. Çok güzel ya. Arkadaşlar dans kulübünü de deneyelim. Bu videoda şu an zaten videomuz bayağı az oldu. Aa. Bak, ha. İyi post müzik seçtim. Ne oluyor ya? Dans için hazırlık. Bu ne? Ne yapacağız burada? Lan. Kedi dans ediyor. Oha, kedi dans ediyor. Oha, kediye bak. Lan. <laughs> Ya. Aa, bir dakika. Ne geliyor buradan? Ha evet arkadaşlar, gelenlere basıyoruz, yanında özel hareketler geliyor. Uf, kedi baba pro'ya bak, <laughs> ne yapıyor? Abi bayağı zevkli ama sıkıcı değil. İyi iş. Arkadaşlar zamanlar Roblox'u çok fazla FNF oynadığım için alışkınım. Bunlara bu aşırı kolay geliyor bana şu anda. Muhteşem. Ne sandın sen beni ha? Ben baba proyum. Baba proluk böyle yapılır. Dur, yanlış şeye basıyorum. Abi kedi şu anda ne yapıyor? Abi kedi şu anda havalar gibi bir ateşle şunun yaptığını yapabilsem ha. Oğlum kedi halay çekiyor. Bitti mi? Bitti mi? Nasıl bitiyor lan bu? Bilerek kaybettim. Bilerek. Tamam, hayır hiçbirini seçmiyorum şu an. Menüye. Arkadaşlar dans kulübünü de denedik. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'taki şeyimi de şimdi mesela Türk gözükmeyeceğim arkadaşlar benim sunucum aşırı kötü şu anda. Abi şimdi bak gece saati oyuna gidemiyorum bir kere. Mesela gece 4, gece 2'de falan, gece 3'te falan oyuna gidemiyorum. Sunucularla oluyor falan. Başka sunucuya aktarıyor genelde. O yüzden 2 saat bekliyorum. Video çekerken de bazen zorlanıyorum. Tekrar tekrar zorunda çekmek oluyorum arkadaşlar. Başka bir sunucuya geçeceğim. İşte hatta bu sunucuda dünya sıralamasına bile girebilirim ben şu an. Zaten Kira birinci şu an. Hem dünyada hem Türkiye'de. Neyse arkadaşlar. Part 6'da görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.